Mesut Bey, bir sonraki sorum tarihle ilgili olsun istedim. Çünkü takipçilerimiz özellikle sizden tarihin gerçek bilgilerini öğrenmeyi çok istiyorlar.
Evet.
Böyle olunca benim de aklıma ilk gelen şeylerden bir tanesi yeni ziyarette bulunduğunuz Göbekli Tepe'ydi. Göbekli Tepe hakkında bize anlatmak istediğiniz bir şey var mı? Ya da oraya gittiğinizde enteresan, sizi şaşırtan bir bilgiyle karşılaştınız mı?
Evet, orada neler yaşadım, neler oldu, ne gördüm, nasıl bir duygu, nasıl bir enerji, onları anlatmak isterim tabii ki. Öncelikle şöyle, Göbekli Tepe gerçekten tarihi olarak herkesin ziyaret edilmesi gereken bir yer. Evet, ben de bir metafizik uzmanı olarak orayı ziyaret ettim. Yakalamam gereken, görmem gereken bir yer olduğunu düşünerek oraya gittim. Ve tabii ki orası çok kalabalık bir insan akışı vardı. Yanımda benim de değer verdiğim insanlar vardı. Tabii onlardan uzaklaşarak sessiz bir yerde durup buranın bir bekçisi var mıdır diye düşündüm.
Bekçi derken bekçiden kastettiğimiz şey nedir?
Ya bekçi dediğimiz tabii ki insan bekçilerden bahsetmiyoruz. Görünmeyen varlıklar, yani sizin görmediğiniz varlıklardan bahsediyorum.
Yani orada Göbekli Tepe'yi koruyan varlık bekçilerinden mi bahsediyorsunuz?
Evet. Yaklaşık bizim zaman dilimimize göre değil ama onların zaman dilimine göre 10 asır, yani 10-12 asırdır orada bekleyen bekçiler vardır. Yani şöyle anlatayım. Dededen oğula aktarılan bir bekçi sistemi vardır. Bu bekçi sistemi nedir? Ne anlatmak istiyorsunuz derseniz şunu anlatmak isterim. İşte ben oraya gittim. Tabii o bekçileri gördüm. Onlarla bir frekans yolu üzerinde bir bağlantı kurmak istedim.
Varlıklarla bağlantıya geçerken bir frekans mı yollamamız gerekiyor? Tabii biz normal insanlar bunu yollayamıyoruz ama siz bir bağlantıya geçmek istediğinizde frekansla mı bağlantıya geçiyorsunuz?
Evet. Tabii ki biz bir frekans ağımız var. Bu frekans ağı ve enerji sistemini kullanarak orada var olduğunu belirtirsin. Onlar da senin var olduğunu farkına varıp senin onları gördüğünü görürler ve o sırada yanıma gelirler. Ve yanıma geldiler. Beni kokladılar. İşte iyi koku mu, kötü koku mu diye.
Oradaki koklamanın amacı nedir?
Eğer iyi kokuyorsa, yani güzel kokuyorsa, yani gül kokusu kokuyorsa iyi varlıklarla temasta olduğumu gösterir. Kötü kokuyorsa, farklı pis bir koku varsa üzerinizde kötü varlıklarla bağlantıda olduğunuzu gösterir. Bunlar da iyi varlıklarla bağlantılı olduğumu görünce ben de birkaç şey sormak istedim. Yani bu Göbekli Tepe'nin neden Göbekli Tepe? Neden bu şu ana kadar bulunmadı? Buranın amacı nedir? Buraya daha önce insanlar ne diye, ne için kullandı? Bunları sordum.
Aldığınız cevaplar hayret verici olsa gerek.
Evet, evet. Evet, aldığım cevaplar gel.
Sanırım onlar tarihe şahit olmuş birinci ağızdan anlatımlardı sizin duyduklarınız. Doğru mu?
Evet, kesinlikle. Ben de şaşırmadım aslında ama şaşırdım bir kısım, yani belli noktalarda şaşırdığım noktalar oldu. Tarih olarak şaşırmadım aslında.
Hı hı.
Yani Göbekli Tepe'nin amacını sordum. Neden işte bu kullanılan taşların amacı nedir?
Hı hı.
Bu neden burası? İşte bu bana şöyle anlattılar. Aslında direkt doğaçlama anlatmak istiyorum bu olayı.
Tabii.
Yaşadığım gibi. Sorduğumda şöyle söylediler. Ya işte gördüğünüz taşlar, bu dikili taşların amacı Tanrı'yla bağlantı kurmak aslında. Göbekli Tepe'nin aslında ismi göbek bağının verildiği yer, göbek bağının kesildiği anlar. Yeni doğmuş bebeklerin burada ruhları verildi, yeni verildiği için burada Tanrı'yla frekans kurup, ruhlarla frekans kurup Tanrı'yla bir enerji çalışması, bir bağlantı kurmak istemişler orada. Tabii ki o dönem sistem, o dönemdeki enerji çalışması öyle. Ve daha sonra Göbekli Tepe'nin sadece şu an kazılan yerde yaklaşık 100 dönümden fazla bir alanda yaşam alanı var zaten.
Evet.
Hastane, işte dua yerleri, eğitim alanları gibi ya da dilek tutma, işte kurban verme gibi bir sürü bölgeler var zaten zamanla açılacak ve göreceksinizdir.
Evet. Peki bu Göbekli Tepe'de bilinen dilek ağacı var ve orada dilenen dileklerin kabul olduğu ile ilgili bir inanç da var. Bununla ilgili ne söylersiniz?
Yani gülerim buna. <laughs> Çünkü ağacın ömrü en fazla 50 yıl ya da 60 yıldır.
Neden? Evet,
Ama biz 20 bin, 24 binden bahsediyoruz. Bir geçmiş var orada. Mümkünat yok bir ağacın o geçmişten şu ana kadar gelip orada tek bir ağaç olarak kalması. Zaten 40 ya da 45 yıllık bir ağaç orası. Ona çok insanların gidip bir ağaca bir şeyler asıp ya da bağlayıp bir dilek tutmaları da çok doğru da değil.
evet. Anladığım kadarıyla Göbekli Tepe'nin kazı alanına gördüğünüzde orada karşılaştığınız varlıkların size söylemiş olduğu şey insanların yeni doğan bebekleriyle yani onların frekanslarıyla Tanrı ile direkt iletişime geçtikleri bir alan.
Evet, evet, farklı alanlardan da bahsettiler. Zaten kazı çalışması yapıldıktan sonra ya işte Mesut Bey bunu gördü, bunu nasıl bildi, nasıl söyledi ve şu an kazılmamış ve altta yapılan yerleri söyleyeceğim.
Yani Mesut Bey, siz henüz keşfedilmemiş ve kazı çalışmasına bile başlanılmamış bir alandan mı bahsediyorsunuz?
Evet, oranın haritasında görülmüş şeyleri söyleyeceğim. Özellikle insanların kurban edilen Bir kısım var. Oluklar çıkacak. O oluklarda işte kanların, suların gidip geldiği bir yer var.
Yani şu anki yapılmış ve kazılmış alanın neresinde?
Dışında, görünmeyen bir yerde.
Henüz daha keşfedilmemiş bir alanda.
Evet, keşfedilmemiş üst tarafında bir yerde.
Peki burada ne yapılıyormuş?
Orada dediğim gibi dilek ya da adak, yani insanlara adaklayarak, hayvanlara adaklayarak, işte köyün içerisinde bulunduğu bölgenin içerisinde hasta olan, köye uğursuzluk getiren ya da yeni doğmuş bir çocuğun işte uğursuzluk getirip yağmurun yağmaması ya da çok şiddetli doğanın afetlerine maruz kalan bir bölgede.
Kurban edilen, kurban verilen, bunun karşılığında da dileklerin dilendiği bir alandan bahsediyorsunuz.
Evet, o keşfedilmedi. O keşfedilecek zaten.
Anladım.
Birkaç yer daha var, anlatabilirim isterseniz.
Tabii.
Yani şu an yine keşfedilmemiş su kuyuları çıkacak. Bu su kuyuları da aynı.
Yani orada yerleşik yaşamda bulunan insanların suyu nasıl temin ettiklerini gösteren su kuyularına mı ulaşılacak?
Evet, evet, onlara da ulaşılacak.